Herkese merhabalar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tun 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 tun. Oy bu ne lan? Nasıl değil? Güzelmiş ya lan. He. Güzel. Şöyle şimdi arkadaşlar. Dur la, bir ücretsiz almamışız. Bir tane daha gelecek. Brawl Pass bonusumuz olduğu için. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Oğlum ne ara geldi? Şimdi evet arkadaşlar, bugün e, ilk videom olduğu için ne yapacağım bilmiyorum. Güzel bir kasalım diye düşünüyorum. E, şimdi kasalım birazcık. Bugün kasma günümüz. Bayağı bir kasacağız. Ben bir yüz kupa kasıp geliyorum ilk önce. Arkadaşlar yüz kupa kasamadım çünkü ee, şey neyse boş verin, şimdi açalım. Bu kadar kupa kasabildim. elli beşteydim. seksen altıya geçtim. Çünkü daha kuru şey yapamadım. Neydi onun adı? <clears throat> Şimdi kupa kasalım. Gerçek. Şimdi gerçekten yüz kupa kasacağım. Şunu alalım. Şimdi iki yüz veya yüz kupa kasıp geliyorum. Arkadaşlar maalesef yüz kupa falan kasamıyoruz. Nedense botluğum tuttu bugün ya. Normalde her gün illaki iki yüz üç yüz kupa kasıyordum. Neyse bugün bari yirmi, yirmi, otuz olur falan, kırk olur, öyle ilerleyelim. Baz oynayalım. Hadi bakalım. Bye. Evet arkadaşlar, yirmi kupa daha kastık. Star hediyesi geldi, açalım. Tamam. Lola kasalım. Hadi bakalım. Hadi o zaman bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi altı kupamız kas, kastık. La oğlum, karakter kupa kasak diyoruz. Hem şey de kasıyoruz vallahi, ne güzel. İyi şimdi <clears throat> şöyle ee, ne oynayalım?
Hadi bir savaş arenası atalım. Hadi bakalım. Bu seferlik açık olacak kayıt. Onun ağır arkadan Allah Allah. Hadi bakalım deme takalım. Bakıyorsun gibi. <laughs> Tung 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 tung. La oynasana. Sen oraya git. Shelly. Shelly yazıyor üstünde. What the Sigma? Kardeş hadi hadi bakalım. Deme takalım. Deme takalım. Deme takalım. La oğlum. Biz kaybettik aga. Ne? Bizim yerin anasını. Dit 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 dit. Of, bizim adam ne yapıyor? Bizim adam ne yapıyor oğlum? Geldi geldi. Bakıyorsun gibi. Double trouble. Ölmedi ya. Skibidi sigma. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Oo, skibidi tuvalet. Ya hay ben böyle iş. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Yürü git ya. Bir kaybediş anıdır arkadaşlar. Size nasıl kaybedilir gösterelim hemen. Bir savaş ilandı. Oğlum bug buldum lan. Şu an içeride olmam gerekmiyor mu benim? Oğlum şu an içerideyim. Ölüyorum. Aa! Ne bağırıyor oğlum bizim karakter? Double trouble. Ne bağırıyorsun ama la la la. Kaybettik. Testo Taylan. Kardeş sen hayırdır? Neyse. Sağlık olsun. Bir daha gireceğiz. Bir daha girelim. Bir daha girelim. Bot atacak, izleyin. Atmadı.
Demek ki iki kere kaybedince atıyor. Akıyorsun gibi zaman. Golün ha geldi bize gelecek. Tom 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 sahur tom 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 sahur. Tom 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 sahur ne da nokta tom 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 sahur tom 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 sahur tom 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 sahur neyda. Kardeş sen hayırdır, sen ne yapıyorsun burada? Ananı satayım, çok vuruyor bu. Motor ya. Bir anda bu şey. Motor olacak. Hadi be kardeş. Zorluk çıkarma abicim. Bakıyorsun gibi zaman geri gelmiyor. O I O I O I O I A O O I I O I A I O I I I A I O I I O I A O I A I O O I O I A I O I O I O I O I O I O I O I O I O I O I O O I O I A O I I O I A I O O I A O I A O I I O I. Neden benden geliyorsun koçum sen? Akıyorsun gibi zaman. Yok. Nereden çok sular akar gelmez gider. Çok sular akar. Akıyorsun gibi. Gel kardeşim. Eee, ne bağırıyor ya? Bizim karakter mal var. Ha diye bağır. Canavar karakter. Double trouble.
Ben karakteri bug'a sokacağım. Double trouble. Sıçtım, batırdım içine. Kaybettik. Allah oğlum, bizim adam hiper açmış ya. Hadi men ölüyor. Dilla dilla. Dilla dilla di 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 di. Double trouble. Vallahi bizim yer yokmuş. Kaybettik hacı. Hacı yapmaz mıyın arabaya bak. Bunlar baya bir toplandı. Taramalı gibi saldıracaklar şimdi. Abo bizim robot öldü. Bla bla. Ha, nerede bizim şeyler? Çok vuruyor. Vuruyor. Double trouble. Motorlen kanka. Ne kadar uzun sürdü bu maç. Ben bunun yerine gider daha fazla kupa kasardım vallahi. Zaten kupada kaybediyoruz. Kasamıyoruz vallahi. Bugün botluğum tuttu iyice. Hmm, double trouble. Vallahi bugün çok pis botluğum tuttu. Bugün sinirliyim kardeşim. Yalan. Ha? Double trouble. Double double double. Öldü. Dur lan, böyle açık bıraksak ne olur? Ana gitti. Bugünkü maç bu kadardı. Şaka lan şaka. yedi yüze çıkaralım şurayı. Buran bu ne? Dun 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 dun.
Bakın arkadaşlar çok rahatlatıyor. Of, çok rahatlatıldı. Bir kere daha savaş arenası girelim. Sonra yedi yüze kasıp bırakalım. Sonra da bay bay. <laughs> Tun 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 sahita cappuccino brr baloni frutalolli capibello cocosini. Ha, bot attı. <laughs> Biz botlara bulaşmadan arkadaşlar şöyle gidelim. Lan oğlum bot ölecek ya. Ama abi vuruyor bayağı. Şu an beni görmüyorlar. Değil mi? Bak. Hala görmüyor. Ananı satayım, gördü. Pantolonlarım yok. Oğlum bizim adam ne ara hiper bastı. Hiper açtı adam. <laughs> Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz. Başı bucu büyük gezinirdim. Bu pantolon güzel. Tam da bana uydu. Verir misin bunu bana? <laughs> Sonunda bir bağırıyor arkadaşlar. Ulti açıyor. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz başı bucu gezinirdim. Bu pantolon güzel. Tam da uydu. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Aa. Fortnite Toki'deki adamlar hep pusuyor. Ne yapacağız bilmiyorum ama bir şey yapacağız. Toki'deki adamlar hep pusuyor. Or, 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 or. Lan adamsın. Ölüyoruz vallahi billahi billahi. Kardeş sen neden benden geliyorsun? Neden benden geliyorsun koçum sen?
Oh, honey, don't you wish you were me?
Kaç kişi gelmiş de buraya? Kalabalık oluyormuş. Bırakıcı yapmaz mıyım arama yapayım. Ben onu nasıl A simple technology. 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 Tun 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 tun. Rita cappuccino. Little little tun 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 sahur little. Oh, little little. Sahur tun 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 sahur dun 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 dun. Bizim adam ne yaptı lan? Hiperi bir bastı adam. Ne diyor? Bastı falan diyor oğlum. Kim kime bastı lan? Ne diyor lan bu oğlum? Ben bunu almam lan. Ne diyor lan bu? Aa! Bunlar beni unuttu galiba. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam. Aman sen bir git hocam. Ee, ne bağırıyorsun lan? Tum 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 tum. Tum tum tum. Tum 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 tum. Tum tum tum. Bizim bu Kaze var ya, Kaiser. Kaiser var ya bizim takım. Mal botlar burada kaldı. Gidin orada kalın. Aman bana yaklaşmayın. Aman. <laughs> Neden benden geliyorsun koçum sen? Ben kendi kapasitemi kendim bile tuttum değil mi?
Oh, so I'm a joke to you?
Aa, bizim bot ölüyor. Vallahi billahi billahi cillahi. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Önce biraz gülecek, sonra ümit olacak. Gelmeyecek, gelmeyecek, hep beni anlatacak. Gelmeyecek, gelmeyecek, hep beni anlatacak. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçları. Oğlum onların yer iflas olmuş. Ve maç bitti. Şimdi arkadaşlar ben hemen kasıp geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar, yedi yüz kupa olmasına, yani yirmi üç bin yedi yüz kupa olmama son son maçımız. Hadi bakayım oynayalım. Şöyle bir dakika. Heh. Kesin öleceğiz burada. Öldük. Öldük. Öldüm lan. Neyse, sağlık olsun, bir daha başlayalım. Hemen kasıp geliyorum. Şaka. Beraber kasacağız oğlum bu maçı. Bu maç önemli. Önemli. Herkes sakalı. Allah da şey. I like the shit. Şundan bir ulti kasalım bayağı bir. Hatta alabiliriz diyeceğim de oğlum alamayız lan. Ee, bu bir ölüş anıdır. Öldük. Ya yine kazanamadık. Neyse. Şükürler olsun yarabbim. Neyse arkadaşlar şimdi ee, neydi lan adı? Devam edelim. Hadi bakalım. Demet bakalım. Kanka patlat sana bir orayı. Onun.
Aa! Korktum lan. Allah Allah, ne oldu lan öyle? Neyse bot atacak, alırız. Ya şu pusuculardan nefret ediyorum. Neyse hadi bakalım. Soka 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 sakabo. Allah taşıyı suyu. Kanka bir vursana buraya be. Vur lan adamsın. Siz de vurun hop. Neyse bunlar kavga etsin, ben de vurayım şöyle. Aa! Ha, botu öldük. Neyse. Lan nasıl olmadı? Aa! Aa! Sonunda oldu be. Hihihi. Ve yirmi üç bin yedi yüz olduk. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.